Hepinize merhaba. 140 haftalık direnişinizi bir kez daha selamlıyoruz. Ve bu 140 haftalık direniş, emin olalım ki bu coğrafyada iş, ekmek, özgürlük mücadelesi veren herkese ilham kaynağı oldu. Herkese umut oldu. Herkesin umudunu, direnişini büyüttü. Darbeleri fırsata çevirenler, darbelerden BK devşirmeye çalışanlar, darbelerden kendi BK'larını halkların, işçi sınıfı ve emekçilerin üzerine bir karabasan gibi çökertenler bugün tepe takla freni patlamış kamyon gibi yok oluşa gitmekteler. Ama bizim direnişimiz umut olmaya devam ediyor.
Veriyoruz, verdiniz. Şimdi biz 29 Ekim 2016'da ihraç edilenlerin 47. ayı. 47 aydan beri bu ülkede işinden ekmeğinden olan eğitim emekçileri, sağlık emekçileri arasında Meriç Nehri'nde boğulanlar oldu. Ekmeğini kazanmak için inşaatta çalışırken can verenler oldu. Baskıya, zulme dayanamayarak intihar etmek zorunda kalanlar oldu. Ve bu ülkede yaşam koşullarını daha fazla sağlayamayıp ya da siyasi düzmece davalarla yurt dışına çıkmak zorunda kalan arkadaşlarımız oldu. 140, 139 hafta boyunca burada yanı başımızda İlknur vardı. Bugün ben onun boşluğunu çok ama çok derinden hissediyorum. Biz sadece işimize geri dönmekle kalmayacağız. İntihar etmek zorunda bıraktığınız, yerini yurdunu terk etmek zorunda bıraktığınız, gurbetlere yolladığınız arkadaşlarımızın da hesabını soracağız. Onlar bir gün bizim aramıza dönecekler. Siz gideceksiniz, siz gideceksiniz, biz kalacağız.
Drama köprüsü bre Hasan, dardır geçilmez Hasan, dardır geçilmez. Soğuktur sular bre Hasan, bir tas içilmez. Soğuktur sular bre Hasan, bir tas içilmez. Anadan geçilir Hasan, yardan geçilmez Hasan.
Yaklaşık 4 yıl önce ilk KHK'ler ile işlerinden ihraç edilen arkadaşlarımız için başlattığımız oturma eylemlerimiz ve basın açıklamamız için buradayız. Geçtiğimiz Mart ayında 139. haftasını geride bıraktığımız bu direnişimize Covid-19 salgını nedeniyle ara vermiştik. Dünya halklarının en yıkıcı bir biçimde etkileyen bu hastalık biz emekçiler için de adeta bir turnusol kağıdı olmuştur. Geçtiğimiz haftalar bizlere gösterdi ki tüm dünyada emeğiyle geçinmeye çalışan geniş halk kitleleri bir avuç zenginin çıkarlarına feda edilmiştir. Kapitalist ekonomi politikalarıyla oluşturulan, girdaba sürüklenen dünya halkları için tek kurtuluşun birleşmekten ve direnmekten geçtiği ortaya çıkmıştır. Virüsle mücadele yürütmesi beklenen ülkemizde ortaya çıkan asıl mücadele şudur. Yoksul insanların oluşturduğu sınıf ile kapitalizmin temsilcisi durumuna düşmüş olan iktidar arasındaki mücadeledir ortaya çıkan. Kamu kaynaklarının inşaat ağlarına aktarılması, turizm sektöründeki baronların zenginleşmesi, özel öğretim kurumlarındaki verginin neredeyse sıfıra indirgenmesi, salgın döneminde vergi rekortmenlerinin bankacılık sektöründen çıkması, daha niceleri bizlerin paralarının kimlere peşkeş çekildiğini ortaya koymuştur.
15 Temmuz 2016'daki darbe girişimiyle daha çok otoriterleşen yönetim anlayışı toplumun üzerinden adeta bir silindir gibi geçmiştir. Yoksulun daha bir yoksullaştığı, ötekileştirmelerin derinleştiği, toplumsal hoşgörünün baltalanmaya çalışıldığı, en ufak hak arayışlarına tahammülsüzlüklerin doruk yaptığı, ırkçı saldırıların arttığı, kadına yönelik şiddet sarmalının yerleştirilmeye çalışıldığı, anayasal kurumların ve meslek odalarının işlevsizleştirilmeye çalışıldığı, daha nice yakın geçmişin utançları olarak sayfalardaki yerini almıştır. KHK'lar gidecek, biz kalacağız. KHK'lar gidecek, biz kalacağız. Temmuz 2016 darbe girişimini lütuf olarak görenler kendi koyunlarında büyüttüklerinden kurtulmaya çalışırken kirli ellerini tertemiz arkadaşlarımıza uzatmaktan çekinmediler. İşlerinden ve sonrasında da yaşamdan ihraç etmeye çalıştıkları Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu'na üye olan arkadaşlarımız ve diğerleri de başta olmak üzere sizin iddianamelerinize konu olamayacak kadar tertemizlerdir, pirpaklardır. Dönemin Adalet Bakanı arkadaşlarımızın haklarında hiçbir hukuki soruşturma dahi olmadan idari tasarrufla ihraç ettiklerini itiraf etmişlerdir. Unutulmamalıdır ki bizler için adalet de sizlerin ağzına yakışmayacak kadar yüce bir kavramdır ve o adaleti bu topraklara elbet bir gün mutlaka getireceğiz. Hak! Fırsat olarak gören çıkarcı tüccar anlayışıyla yönetilen her yerde insanın değersizleştirmesi olur. Bu bazen savaşlarda kişisel bekanız için ölüme sürüklediğiniz bir genç, bazen halklara hizmet etmek için virüsle korumasız baş başa bıraktığınız bir kamu emekçisi, bazen ceplerinizi doldurmak için fabrikalarınızda köleleştirdiğiniz bir işçi, bazen sapkınlıklarınızı alet etmekten çekinmediğiniz bir çocuk, bazen kişisel yetmezliklerinize kurban ettiğiniz bir kadın olabiliyor. Ancak unutmayınız ki biz halkız. Bu Anadolu coğrafyasını var edenleriz.
Uluslararası evrensel insan hakları çerçevesinde olan meşru taleplerimiz artık göz ardı edilemez. Siz yönetenlerin eliyle oluşturulan her zulüm politikası bir gün sizleri vuracaktır. 4 yıl önce insanlara hizmet etmek ve güzel bir yarını kurmaktan başka bir dileği ve yaklaşımı olmayan arkadaşlarımızı ihraç ettiniz. Yaşama tutunmak için en ağır gündelik işlere yönelmek zorunda kalsalar da arkadaşlarımızdan acının tarifi olan bir ah kelimesini bile işitmediniz. Onlar öyle onurludurlar ki bu sizlere ses olsun. Ağaç kökü yesinler diye kendinizce kaderlerine terk ettiğiniz o insanlar pişmanlık ifadesi olan bir keşke diyebilmesini umut ettiniz. Onlar öylesine onurludurlar ki bu size dert olsun. Toplumda ve yaşamın tüm katmanlarından soyutlamaya çalıştınız da içlerindeki direngenliği, mücadele azmini bastıramadınız. Bu da bütün insanlığa rehber olsun. Haksız ve hukuksuz yere ihraç ettiğiniz arkadaşlarımızı derhal görevlerine iade edin. OHAL komisyonunu lağvedin ve aldığı tüm hukuksuz kuralları, kanunları yok sayın. Toplumsal barışın ve el birliğiyle birlikte yaşamanın zemini budur. Aksi halde hukuka bağlı olmayan politikalarınızla yönetememeye ve sorunların derinleşmesine yol açacaksınız. Herkesi insani değerler etrafında birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz.
Asla yalnız yürümeyeceksin.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Yılgınlık yok, mücadeleye devam. Mutlaka kazanacağız. Mutlaka kazanacağız. Mutlaka kazanacağız ve işlerimize geri döneceğiz.